Merhabalar. Basur Çuvaldız, felaket fırsatçısıyım. Şu an kolonya satıyoruz. Maske stokluyoruz. Var var abi, hepsi var. Virüs var, kıyafet var, MERS var, SARS var, Ebola var abi. Yenisi de var. Hayrettin. Aşı da var abi istiyorsan. Aşı biraz tuzlu yalnız. Pek bahsetmeyeceksin etrafta. Anladın mı güzel abi? Sen canını sıkma, ferah tut. Euro ile çalışıyoruz. Bizim yerimiz Keçiören'de yer altında. Metro değil abi. sekiz on kat, kat derken her katı on metreden düşün. sekiz yüz metre aşağıdayız. Keçiören dibinde yaşıyoruz. Öyle bir ortamımız abi. Neyse, çok zorluk yaşadık abi. Bakma, bu ülke için çok manyak işler yaptık abi yani açıkçası. Neyse, onları karıştırmayalım şimdi. Tuvalet kağıdı var abi. Bak şöyle söyleyeyim. Yani seksen milyon insana üç sene gidecek tuvalet stoğu, bir kağıt stoğumuz var. Fabrikamız var. Nükleer bomba var abi. Zaman makinesi var. Işınlama cihazı, kara delik geçidi, kola özütü hepsi var abi. Sen paradan haber ver abi. Gençlere tavsiye etmiyorum ama işimi de seviyorum. Nanik Şadanoğlu, gizli örgüt kurucusuyum. Yani şimdi öyle bir zaman olunca ben de kendi üzerime bir şey düşüyor gibi kendime vazife çıkardım. Bakalım dedim. Yani bu karantinayı nasıl verimli çeviririz? Çünkü yani bin yılın fırsatçılığı dönemi oldu mu? Bunu da ben lütuf gibi şey yapayım. Bu da bana olsun. E, bir şeyimizi yapalım. Başlangıcı yapalım. Sonra gerisi gelir. İnşallah, Allah büyük. Bir de yani kısmet olur. Yani yoksa hani sen istemezsin yaprak e, neydi o? İşte yani Allah büyük. Neyse, eğitim var. Sanat, kültür önemli. Bu şey tabii ki burası hani dört tarafı denizlerle kaplı olsa ne güzel olacak. Öyle bir şey. Keşke kocaman ada gibi olur da hiç bu kadar da büyük Avustralya gibi bir şey olur zaman. Vallahi bir de şey de sorun da kalmaz. Bilirsin hep kanal yapacaksın. Sağ solu hiç hiçbir sorunu kalmaz memleketin. Böyle ortada öyle da köprüleri atarız. Gerekirse Yunanistan'a bindirme yaparız. Bak onu da yapar. Yukarıda ittir.
Değerli beyin envanteri kullanıcıları.
Değerli beyinenvanteri kullanıcı.
Ciddi bir şey anlatıyorum.
Ciddi bir şey anlatıyorum.
Neyse, böyle arkadaşlar olacak. Onları da dünyanın pozitifliğine dair bir şey olarak şey yapacağız, kabul edeceğiz. Bıyığı kestik. Neyse, konu o değil. Eli yıkıyoruz. Kıyafeti kirliye koyuyoruz. Paltoyu yerinden oynatmıyoruz. Bilmiyorum doğru mu yapıyoruz. Ee, fakat bu manyakları evde tutamıyoruz. Hayır, ben ekmeğini kazanan insandan bahsetmiyorum. Görevi falan olmayan.
Bu arkadaşın psikolojisi iyi değil. O yüzden ben açıklama yapacağım. Şaka espriyi kaldırdık. Lakaytlığı kesin kaldırdık. Hani çünkü anladık. Kendini ciddiye almıyor. Başkasını ciddiye alacaksın. Ben birebir görüşüyorum zaten. Maskemi, koruyucu giysimi şey yapıp ki şaka espriye giriyor mu? Gerçek bir şey anlatıyorum. Neyse. Kapattık. Kendimiz de zaten kapattık. Mecbur köpeği dışarı çıkarıyoruz. Bu esnada kapının önünde durup bekleyen, zorla sohbete çalışan komşu, ilgili apartman görevlisi. Bütün bunları da yaşadık.
Ben de Sibirya kurdu alacağım.
Gelsin senin kurt. Ne işi var Sibiryalı hayvanın burada? Neyse. Sosyal mesafe düz ne diyor kadın ya? Dedeler zaten eve. Maden suyu falan da istemeyin. Elzemse al.
Umre'ye gitmenin zamanı olmaz dedi, gitti. Ben iyiyim, karantinaya gerek yok dedi, kaçtı. Buruştu, konuştu, gezdi. <clears throat> Benim sesim mi boğuluyor? Şimdi her sabah, her akşam bu algoritmalar baştan başa geçiriyoruz. Şimdi durum çok karışık ya. Bazen diyorum ki Recai toplam kaç kişi gider? Buradan Allah ekonomi can veririz. Öyle düşünme. Bu bize Allah'ın bir lütfu efendim. Ben de lütfu efendim. Müezzin lütfü. Benim öyle bir tanıdığım yok. Tanışalım mı? Ben yeni döndüm Suudi Arabistan'dan. <coughs> Şakası yok bazı şeyin. Niye döndün? Yani boşa döndün. Başıboş mu döndün? Nereye döndün? Okul yurdu falan. Bunun bir planı yok mu? Ne iş yapıyorsun sen? Bir şey soracağım. Neci bunlar? Necisin canım? Gelişine mi oturuyorsunuz? Gelişine mi vuruyorsun sen? Pasör değil abi bu. Masörüm. Ben müşteriyim. Ben iş yeri sahibiyim. Çok mağduruz. Bir saniye durur musunuz? Tabii abi. Şimdi bu durumun sorumlusu kim? Şube müdürü. En tepesi kim? En tepesi kim? En tepesi kim? Ben değilim. Sen kimsin? Vatandaş. Hmm.
En demin bir video izledim. Bunlara oyunmuş. Aşı yapacaklar. Parayı alacaklar. Bir adam diyor. Buna da biri izletmiş. Allah vermesin. Filmlerde gördüğümüz gibi. Bak şimdi neden şeye bak. İsrail duyuyoruz mu? Ha, orada da mı var? Olsun, olmayan bir yer vardır kesin. E oraya bakacaksın. Böyle bir de bakacaksın. Şeyi düşünürüm ben. En e, Yahudi İsrail'e bunu Ermeniler yapmış. O da olabilir. He. O kadar. Amerika'da vardı hani bir lobisi var. Ha orada. Ne? Ne yaptım? İyiyim sağ sen ne yaptın? Karantina, film izleyeyim, ben televizyon izleyeyim, hayır, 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 mode bak, yemek değil, işime, benim yiyemem. Katil aileler yarışıyor, yarışmacılık, kelime, kelimeye bakmıyorum, kelime seviyorum, şey seviyorum ben, acım seviyorum ben.
Şu memleket iyiye gidiyor, iyiye mi gidiyor, iyiye gidiyor. Ondan kıskanıyor, hep bizi kıskandılar. Neydi o eski koalisyonlar? Neydi koalisyonlar? Eskiden koalisyon neydi onlar, neydi onlar? Çok şükür iyiye gidiyor, çok şükür iyiye gidiyor, iyiye gidiyor, iyiye gidiyor. Bekir Bey almaya geldik sizi. Geçmiş Salgın değil mi? Kötü oldu ya. E ne yaptın nereye? Ben yine ya. Şimdi bizim arsayla alakalı şey ya. O kötü oldu arıyorsun ya. Tamam mı? Mutlaka gireceğim.
Değerli vatandaşlar, durumun ciddiyetini kavramadığınızı görüyorum. Sokakta geziyorum, görüyorum. Maske, eldiven takmak değil, İnsan görünce kaçmak olabilir yerine göre. Onu şey yapmayalım. Yere tükürmeyeceksiniz efendim. Burnumuzdaki nönüyü sildiğimiz mendili, elimizi kolumuzu ıslak mendili sildiğimiz, bunları yere atmayacağız. Çöpe atacağız. Kontamine etmeyecek şekilde diğer insanları düşünmek burada esas olan. Maske kullandın. Bunu kaldır yere atmayacaksın. Öyle olur mu? Bunu düzgün bir şekilde usulüne uygun ortadan kaldıracaksın. Onu yapmayacaksın. İlla ki yapman gerek. Usulüne uygun bir şekilde onu da yok edeceksin. Tukmuğunu peçeteye.
Ben duvar yalayım.
Sana bir şey olmayacak. Garanti ediyorum.
<laughs>
Bize olacak.
Milletimiz, devletimiz illaki doğrusunu bilecek. Sokağa çıkma yasağı yok diyesin. Herkes kendi o halini olağanüstü hali yapacağım. Mesela evde ben ayırdım kendimi. Abi bizim ev tek oda ama bez gerdim, bir şey yaptım. Öksürüyorum ama şey değil. Çok kötü değil. Ateşim yok. Allah vermesin. Korkuyoruz tabii ama mecbur. Ne yapacağım? Ha, zorunda değil ama zorunda hissediyorum. Çünkü yoksa ne yapacağım? Şaka değil, bunlar oluyor. Sen öyle rahat şey yapıyorsun. Senin yerine başkası şey yapıyor. Sen de diyorsun ki şöyle yap, böyle yap. Ben sana kolonya veririm. Teşekkür ederim. Ben altmış beş yaş altında olduğum için alamıyorum. Yoksa kolonya isterim tabii. Yani kim istemez. Ha, limon kolonyası sevmiyorum. Bir şey olursa bana. Ee, neydi bu? Ardıç. Ardıç var mı? Ardıç olsun. Çay kolonyası merak ediyorum. Zeytin çekirdeğini beğeniyorum. Daha çok psikolojik bir de çoğunda. Şimdi o yüzden her şeyde de hastaneye gitmemek lazım. Ne yapsam onun da işi zor. Alkışlıyorsun. Başka ne yapacağım?
Ama sakin ol demiş, bir şey deme. Sakin ol demesine bir şey yok da varoluşu biraz yanlış kapitalizm. Şimdi Boğaz'da evin olunca tepki çeker. Fakirlik çok fazla. Uçurum var. Şimdi hani Boğaz'da olur da ev olmaz. Ama Boğaz'da olursun ne olur? İş yeri vallahi bilmiyorum ben şimdi. Korkuyoruz tabii. Yani kim korkmam derse yalan söyleyecek. Ha bunun korkulmayacak bir şey yok. Ha ne yapacaksın? Sen yapmayacaksın. Senin yerine adam göndereceksin. Ha kurye murye ona olacak. Ee, yoksa ama o da kendine dikkat etmesi lazım. O zaman olmaz. Ne olacak? Kurara kanuna bağlanacak. Astronot gibi kıyafetini devlet verecek. Devlet verecek tabii. Kim verecek? Devlet onu verecek. Ne veriyor devlet? Şey veriyor. Maske. Abize değil. Sana bana değil. Şey yaşlı. Yaşlı evden çıkmazsa eve getirecek demek. Bakalım. Muhtar, muhtar da yaşlı. Yani ne olacak?
Tahrik Tarzan, tahrik. Çelebi bir insanım. Yani geziyorum ama onun dışında haber gönülden. Neyse, kendine bahsetmeyi sevmem ben. Başkalarından bahsetmeyi severim. Cemil abinin arabayı gördün mü? Para vermiş ya. Ve yurt dışı plakalı. Bunun eltisi Ukraynalı ya. Ondan aldı herhalde. Onun vasıtasıyla.
Öyle mi olmuş? Kaç aldı?
Vergisini vermemiş.
Ara hemen ihbar et.
Ya kimseye söylemeyiz deriz. Biz de biraz isteriz bir abi.
Eyvallah.
<laughs> Pardon abi, baştan alabilir miyiz? Alamayız canım. Aşk olsun ama. Sen beni dinlemiyor musun? Ne alakası var abiye? Baştan alalım dedin. Bir dinlemiyorsun. Kemküm etme, dinlemiyorsun. Aşk olsun. Bu da beni dinlemiyor. Sen de beni dinlemiyorsun. Sen de beni dinlemiyorsun. Beni kimse dinlemedi zaten. Dinleme canım. Ben beni dinleyecek birini bulurum. Bana anlatırım. Eğilirim kulağına. Fısır fısır konuşurum. Ona anlat. Başkasına anlat. Sana ne anlatacağım? Anlatacağım. Kimsin be? Sen kimsin be? Kimsin ya sen? He?
Sadık abi güneş doğdu. Işık mı? <laughs> Şimdi son günlerde ben çok duyuyorum bu konuda şaka espri yapmayın falan. Bence de şaka espri yapılmaması lazım. Yani bir kurumun sorgusuz sualsiz binlerce insanı karantina yapması, evine yollaması, zekada ileri kişilerin bunları ziyarete gitmesi, öyle ülkeye yayılması kötü bir şaka. Bütün bunların üzerine kolonya ikram edilmesi, ha, virüsü kırar diye. Bu da biraz şaka gibi oluyor. Sokağa çıkma yasağı çıkarmayı düşünüyor musunuz? altmış beş yaş üstüne. Dede gir. Böyle şeylere düşmek de insanlar su dolu balon atıyor yaşlı adamların üzerine. Yaşlılar içeri girin diye bir şaka türü çıktı. Zaten idiokrasi. Sen kendi toplumun ne halde olduğunu bilmiyor musun? Bunlar espri gibi hareket. Ekipman belli, imkan belli, gidişat görünür. Uzman dediğin öngörebilir. Yoksa bu olayı bir lütuf olarak kabul ettik. Bir grup insan çekilirse can al, can ver, ekonomiye can ver. Sonuçta şehitler. Ne diyorsun Kazım abi? Tepeye çıkalım, oraya virüs gelemez diyorum. Ne virüsü abi? Kerongo. Kaç senesindeyiz biz? iki bin on iki abi. Lan.